Merhabalar. Şimdi bugün şunu tartışacağız. Neden kötü insan olmalıyız? Kulağa böyle biraz tuhaf geliyor, farkındayım. Çünkü size bugüne kadar hep iyi insan olmanız gerektiği öğretildi. Hep iyilik yapmanız gerektiği ve denize atmanız gerektiği söylendi. Ama neden böyle bir şey yapıyoruz şimdi? Hani iyilik yapıyorum ama benim karım ne? Benim kazancım ne? Ben mutlu olacak mıyım? Hani bana zararı verecek mi ya da yaptığım iyilik dönüp dolaşıp? Şimdi bakıyorsun abi, insanlara böyle bir iyilik yapayım diyorsun. İnsanlar tarafından sevileyim diyorsun. Kimseyle bir sıkıntım olmasın diyorsun. Ama bir bakıyorsun ki günün sonunda en kötü sen oluyorsun ve en çok sen üzülüyorsun. Neden? Mesela şöyle bir örnek vereyim. Joker karakteri veya Palyaço karakteri. Hani dışarıda herkesi mutlu eden, herkese sevgi pıtırcıkları dağıtan ama günün sonunda gidip ağlayan birisi. İyilik yapmak bu kadar güzel bir şey olsa neden palyaçolar günün sonunda yalnız kalıp ağlayan bir rolde oluyorlar? Veya kimseye kötü olmayayım. Ya işte ben böyle yaparsam kötü olurum işin sonunda. Veya ne bileyim bir kopya ister arkadaşınız veya bir not ister. Bugüne kadar size hiç selamlaşmamıştır. Sadece sınavlardan sınavlara 2 ayda bir görünen ve 2 ayda bir akıllarına gelen arkadaşsınızdır onlar için. Sadece karşılıklı çıkar ilişkisi. Hatta karşılıklı da değil. Sadece onların çıkar ilişkisi. Hani sen diyorsun ki ya atayım ya ne olacak? Ben kötü olmayayım. Atmazsan kötü insan olacaksın işte. Bir not istedik atmadı olacak. Veya bu dersler üzerinden bir örnekte. Başka ilişkiler konusunda da bir ilişki size zarar veriyordur. Hani bitirmeniz gerekiyordur. Ama siz bitirdiğiniz zaman siz kötü insan olacaksınız. Çünkü ilişkiyi siz bitirmiş olacaksınız. Hani sırf kötü insan olmamak için ilişkiyi sürdürmek istiyorsunuz veya bazı şeyleri devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Bakıyorsunuz. Yani şimdi bakıyorsunuz. Şu söz gerçekten beni çok şey yapıyor. Hani ağzında kuş tutsan yaranamazsın kimseye lafı. Kesinlikle doğru. Yanımda şu an Atatürk heykeli var. Ona bakınca aklıma şu geliyor. Sen koca bir memleketi kurtar. Ülkeyi baştan aşağı tekrar inşa et. Yenilikler yap, reformlar yap. İnsanlara özgür bir hayat sun ve milyonlarca insana özgür bir hayat ver. Hani dünyada yapılabilecek daha büyük bir iyilik. Yani ve şu an Atatürk'ü sevmeyen belki de binlerce, yüzlerce, milyonlarca insan var. Hani daha ne yapsın bu insan? Ağzıyla kuş tutsan yaranamaz. Peygamber. Yani peygambersin ve dünyadaki tüm insanları kurtarmaya çalışıyorsun ama peygambere hakaret edenler, sevmeyenler, kabul etmeyenler, istemeyenler var, var, var yani binlerce, milyonlarca. Hepsini geçtim. Ya Allah'sın yani ve seni reddedenler, sana inanmayanlar ve Sana karşı çıkanlar, sana şirk koşanlar ve daha milyonlarcası. Yok mu? Var. Hani ya Allah sevilmemiş hani bazı insanlar tarafından, tövbe haşa. Hani sen niye herkes tarafından sevilmeye çalışıyorsun? Sen niye herkese iyi olmaya çalışıyorsun? Olma. Bırak kötü insan ol. Ama sen mutlu ol. Ama sen başını akşam yastığa koyduğun zaman bir dert tasa olmasın kafanda. Ya hayatından sil insanları. Yani eğer birisi sana iyi gelmiyorsa bir insan, sana bir faydası yoksa, şu kadarcık bile bir faydası yoksa çıkar hayatından. Yılda bir selamlaşmasan da olur. Ayda bir not alıp vermesen de olur. Ya da toksik bir ilişkin mi bitti? Hani hayırlısı buymuş. O insan artık senin hayatında olması gerekiyor, olmaması gerekiyormuş. Hani kendi yolunu çizmelisin, kendi yoluna bakmalısın. Yani yüzlerce, belki de binlerce kişi girip çıkacak hayatına. Yani bir tanesi sana kazık attı diye ne diğer insanlardan acısını çıkar ne de diğer insanlardan vazgeç. Hayatına devam et. Sadece kötü insan ol diğer insanların gözünde. Burada demek istediğim şey etrafına zarar ver, insanlara iyi davranma, iyilik yapma kimseye vesaire vesaire suç işte değil. Ben insanların gözündeki kötülüğü kastediyorum. Elbette gidip başkalarının hakkına zarar vermeyin veya başkalarının hakkını kısıtlamayın. Kendinize iyilik yapın sadece. Karşı tarafla arkadaşlığınız, dostluğunuz güzel gidiyor mu? Gidiyor. O zaman sürdür. Ama o insan sana en ufak bir kazık attı, en ufak bir zarar verdi, en ufak bir yalan söyledi. Çıkar abi hayatından. Maksimum bir kere affet. Ama asla, asla ikinci yapma. Çünkü birinciyi yapan her zaman ikinciyi de yapar.